<laughs> Tadına doyum olmaz Hangi gönül ıslanır Ah Sevenle oyun olmaz Kaç kere yemin Kaç gönüle de Girdim <laughs> Sensiz Yapamıyorum Bu şarkı ah, Şenol abi Bak yine Geri geldim Kaç kere Yemin <laughs> ettim. Ah, kaç gönüle de sensiz yapamıyorum. Ah, ah bak yine geri geldim. İster yüzümü güldür, istersen ağlat beni. Bir gecenin koynunda Geceye at beni Kaç kere yemin ettim Kaç gönüle de girdim Sensiz yapamıyorum <laughs> Bak, Bak yine, yine geri, geri geldi. Kavununu şimdi yiyorsun. <laughs> Deli nasıl kardeşim.